Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün motorumu bakıma götürdüm. Nihayet bin kilometreyi tamamlayabildik. Birkaç servisle görüştüm. Çok saçma sapan tekliflerde bulundular. Açıkçası canım sıkıldı. Kendim yaptırayım diye düşünmedim değil yani. Hani kendim yağımı, yağ filtresini alıp değiştirmek istiyordum. Daha sonra bir servisi daha aradım. Uygun saate randevumu aldım, götürdüm. Aslında içeride çekim yapmak da istiyordum ama tabii işte onların kendi kuralı vesairesi, abi dedi olmuyor dedi. Ben kendim bile giremiyorum içeri. Kayıt tutan eleman. Olur dedim, sıkıntı yok. Ama tabii ben kıyıdan köşeden fotoğraf çektim. Ee, götürmeden önce yani servisleri birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hep sallamasyon iş yapılır. Baştan sağma. Ama burada iş öyle değildi. Çok çok şaşırttılar beni. Motosikletin zinciri temizlendi. Yağ değişti. Yağ filtresi değişti. Güzelce yıkadılar. Hatta çocuk o kadar uğraştı ki havayla, bezle silmeden havayla kuruttu motosikleti. Çok hoşuma gitti bu durum. Vallahi böyle olursa da şimdi on lira elli lira ucuz yaptıracağım diye evde uğraşacağıma hep kendim götürür böyle yaptırırım. Yani servisten çok memnun kaldım. Zaten ee, servise bakıma girmeden önce bir fotoğraflarını çekmiştim. Çıktıktan sonra da çektim. Onları da bu videoya ekleyeceğim. Gitmek isteyenlere de örnek olur. Onun haricinde bakımda neler yapıldı? Dediğim gibi bin bakımıydı bu. Ee, yağ değişti. Yağı ben motul kullanmalarını istedim. Aslında Motul'ü sevmiyorum. Yani vites geçişleri çok kemikli oluyor, çok hissediliyor, çok vuruntulu. Castrol koymalarını istedim ama Castrol ellerinde kalmamış. O yüzden motul kullandılar. Ee, yağ filtresi değişti. Zincirin detaylı bakımı yapıldı. Gerginliği kontrol edildi. Motorun temizliği yapıldı. Zaten ufak tefek sağında solunda sıkılacak aksamlar varsa onlara baktılar. Çok da zaten yapılabilecek bir şey yok yani bin bakımında. Aslında hiç gitmemek lazım da işte garanti olayları malum biliyorsunuz. Götürmezsen garanti dışında kalıyor. Ee, bakımımız bitti. Rodajımızı da tamamlamıştım zaten. Artık biraz daha araziye, biraz daha uzun yola, biraz daha hız yapmaya elverişli hale geldi. Yakıt tüketimi de bu motosiklette üç buçuk litre civarı yakıyor yani. Hani üç üç buçuk arası geziyor diyebilirim. Rodajda olduğu için yani çok kasarak, çok böyle dikkat ederek bir ölçüm yapmadım açıkçası. Ama yani ben memnunum. Zaten otuz otuz beş lira arası doluyor depo. Onunla bir yüz altmış yüz yetmiş kilometre. İşte tabii ben çok dibine kadar bitirmiyorum benzini. Yanıp sönmeye başladığımda dolduruyorum. otuz iki lira falan alıyor işte. Ee, bu bakım yani bu videoda birazcık bakımdan bahsettim. Bir sonraki videoda da motorun tanıtımı gelecek artık. Kimler almalı, kimler almamalı, daha çok kime hitap ediyor. Bunlardan bahsedeceğim. Ama özet geçmek gerekirse yani bu motorla şehirde de git, A V M'ye gir, alışverişini yap, araziye gir, kamp yap, çadır kur. Yani her şeyi yapmana olanak sağlıyor, öyle söyleyeyim. Kısıt, kısıtlamıyor seni.
İşte abi ben şehirde bu kadar giderim, İşte ben arazide bu kadar giderim demiyor. Sınırın yok yani bu motosiklette. Git gidebildiğin kadar. Dediğim gibi bir sonraki videoda detaylı olarak bunlara değineceğim. Eğer aklınıza takılan, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa onu yorumlardan belirtebilirsiniz. Tek tek cevap vereceğim. Ee, bu arada bakımın fiyatını söylemeyi unuttum. iki yüz on bir lira ödedim bin bakımı için. İşçilik parası almıyorlarmış. İşçilik alınmayınca işçilik alınmayınca tabii fiyat epey düştü. iki yüz on bir lira bence güzel rakam. Yani hani şimdi Türkiye ekonomisine bakacak olursak iki yüz on bir lira çok pahalı aslında. Yani motosiklet fiyatları aşırı pahalı. Sürekli zam geliyor ya. Hani sürekli. Bir sabah bir uyanıyorsun zam. Yani motoru ben alalı iki ay olmadı. Yani tam süreyi hatırlamıyorum. yirmi altı bin dört yüze almıştım. otuz bir kusur olmuş ya motor, hani şaka gibi. otuz bir bin lira. Yani abi ne olacak bu hal? Nereye gidecek? Yani kim dur diyecek bu sisteme? Ama yok ya, hani biz Türk, Türk halkı olarak seviyoruz ya. Hani gerçekten öpülmekten hoşlanıyoruz. Zevk alıyoruz hatta. Ne yapalım? Denilebilecek en güzel şey <laughs> Allah sonumuzu hayretsin. Ee, İnşallah düzelir. Fiyatlar normale döner. Herkes daha çok motosiklet kullanır. Bakalım hayırlısı. Bu videoluk da bu kadar.
Ee, daha fazla anlatabileceğim bir şey yok size. Dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ee, yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Tekeriniz düz bassın.